Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Bugünkü eğitim videomuzda sizlere günlük periyotlarda ve dört saatlik grafiklerde kullanabileceğiniz çok güzel bir al sat stratejisini anlatacağım. Bu stratejiyi kullanırken nelere dikkat etmemiz gerekiyor? Hangi koşullarda alım sağlamamız gerekiyor? Hangi koşullarda satış yapmamız gerekiyor? Nerede stop olmamız gerekiyor? Bu konular hakkında sizlere bilgiler vereceğim. Bu stratejimizi kullanır, kullanırken üç tane indikatör kullanacağız. Kullandığımız, kullandığımız indikatörlerin girdi ayarlarını değiştireceğiz ve bu şekilde maksimum kar oranına sahip olmuş olacağız. Eğitim videomuza geçmeden önce arkadaşlar, anlatmış olduğum eğitim videolarını beğeniyorsanız da lütfen eğitim videolarımızı beğenip kanala abone değilseniz de kanala abone olursanız çok sevinirim. Çünkü sizin beğenileriniz sayesinde ben her gün sizlere farklı al sat stratejileri anlatıyorum. Anlatmış olduğum eğitim videosunda hiçbir şey yatırım tavsiyesi niteliğinde değildir. Lütfen bunları baz alarak birebir işlem yapmayınız. Büyük zararlar elde edebilirsiniz. Şimdiden beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Öncelikle görmüş olduğunuz gibi karşımda bir kripto para birimi olan Bitcoin U S D karşımda. Grafiğim günlük grafik. İster bunu dört saatlik yaparsınız, ister günlük olarak yaparsınız. Ben sizlere günlük grafikler üzerinde göstereceğim. Mumlarım normal mum grafiği arkadaşlar. Buradan göstergeler kısmından biz E M A olan hareketli ortalamamıza, üstel hareketli ortalamaya üç kere tıklıyoruz. üç kere tıkladıktan sonra arkadaşlar grafiğimiz, indikatörlerimiz karşımıza gelecektir. Öncelikle ilk olan hareketli ortalamamızı on E M A yapıyorum. İkincisini yirmi yapıyorum ve üçüncüsünü de görmüş olduğunuz gibi elli E M A yapıyorum. Renkleri bakımından E M A, E M A on beyaz, E M A yirmi sarı ve E M A elli olarak da karşımıza gelen E M A'mız mavi olarak karşımızda. Bizim için bir al koşulunu nasıl oluşması gerekiyor? Bir sat koşulu nasıl oluşması gerekiyor? Şimdi sizlere bunları en ince ayrıntısına kadar anlatacağım. Tabii ki de sadece hareketli ortalamalardan kullanmayacağız. Bunu kullanırken de sizlere püf noktalarını vermeye çalışacağım. Öncelikle bizim için bir al koşulunun oluşabilmesi için arkadaşlar hareketli ortalamalarımızın birbirini kesmesi gerekiyor. Yani bir long yönlü trendin yukarı yönlü olduğu bir grafiği, grafiğin oluşması için en küçük hareketli ortalamamızın yirmi periyotluk hareketli ortalamayı yukarı kesmesi gerekiyor. Aynı zamanda elli periyotluk hareketli ortalamayı da yukarı kesmesi gerekiyor. Sıralı bir şekilde yükselen bir trendde on, yirmi ve elli olmak üzere hareketli ortalama, ortalamalarımız hizalanması gerekiyor. Şimdi baktığımız zaman bizim için burada bir al koşulu oluşuyor. Tam burada, tam buradaki mumda bakın arkadaşlar burada kesişiyor. Buradaki mum da bize bir al sinyali veriyor ve arkasında fiyat yüzde ona yakın bir yükseliş sergiliyor. Tabi devam ettirdiğimiz sürece fiyatımız hemen hemen baktığımız zaman bize alım yaptırdığı yerden tam şurasıydı. Tekrar kontrol ediyorum. Evet, burası. Bize alım yaptırdığı yerden yaklaşık yüzde yirmi dört buçuk yükseliyor. Ve fiyatımız iyi bir şekilde ilerliyor. Nerede stop olmamız gerekiyor? Tabii ki de sarı çizgimizin altında bir mum kapanışı geldiğinde, yani yirmi periyotluk E M A'mızın altında bir mum kapanışı geldiğinde stop olmamız gerekiyor. Orada stop olsaydık da yüzde on beşlik bir mum mumdan kar alacaktık. Şimdi biraz daha geriye doğru gittiğimiz zaman biraz daha geriye doğru ilerliyorum. Bakın burada görmüş olduğunuz gibi fiyat mavide, mavi olan elli periyotluk hareketli ortalamamız en altta. Ama bu sırada on periyotluk ve yirmi periyotluk kendi içinde bir kesişim sağlıyor ve tekrardan kesiyor ve yukarı çıkıyor. Bu tarz yerlerde işleme girebilmemiz için destek direnç bölgeleri, bölgelerini iyi belirlememiz gerekiyor. Ve geçmişteki fiyat hareketlerini de çok iyi takip etmemiz gerekiyor. Yani sadece hareketli ortalamalar değil de geçmişteki mum hareketlerini de çok fazla dikkat etmemiz gerekiyor. Burada ne demek istiyorum? Öncelikle bir yatay çizgi alıyorum. Bakın arkadaşlar fiyatlar burada çok uzun süre oyalanmış. Ve buradaki oyalanmanın sebebine bakalım. Yani şuradaki iğne attığı yerlerin hemen hemen ortasına bir yatay çizgi atıyorum. Biraz grafiğimi geriye çekiyorum. Ve grafiğimi geriye çektiğim zaman görmüş olduğunuz gibi daha önceden oradaki bölge bir direnç bölgesiymiş, bir destek bölgesiymiş. Ve fiyatlar burada oyalanmış. Şimdi oradakini bulduk. Buradakine baktığımız zaman bunun da tam burasını atıyorum. Bakın fiyat burada bir takılma yaşamış. Fiyat buradan bir direnç olarak görmüş. Fiyat tekrardan aşağıya düşmüş. Tekrardan biraz daha baktığımız zaman yine bir destek direnç bölgesi olarak çalışmış. Bir destek olmuş, bir direnç olmuş, bir direnç olmuş. Yani daha önceden çok fazla buraları test etmiş fiyat. O yüzden de fiyat burada bir geri çekilme gibi bir durum yaşamış. O yüzden burada işleme girerken şunu unutmayın. Bugün burada buradaki çektiğimiz destek direnç bölgesi gelecekteki fiyat hareketlerine çok fazla önem rol oynayacaktır. O yüzden günlük veya da dört saatlik grafiklerde destek direnç bölgelerini belirliyorsanız lütfen grafiğinizi geriye doğru alın ve geriden günümüze doğru destek direnç bölgelerini belirleyin. Emin olun ki oradaki destek direnç bölgeleri belki bugün bugünden itibaren başlatalım. on gün sonra çalışa, çalışma ihtimali çok yüksek. O yüzden bunlara çok fazla dikkat etmemiz gerekiyor. Birazdan bunların da örneğini göstereceğim. Yine baktığımız zaman hareketli ortalamamız görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar bize burada bir al sinyali veriyor. Şuradaki mumda artık tamamen hareketli ortalamamız sıraya giriyor. on periyotluk üstte, onun altında yirmi, onun altında elli olmak üzere hareketli ortalama, ortalamalarımız sıraya giriyor. Şimdi şuraya bir yatay çubuk atacağım arkadaşlar. Tam burada bize sinyalini veriyor. Görmüş olduğunuz gibi. Bize burada bir alım sağlıyor. Bize burada artık bir işleme girdik. yüzde beşlik bir kar oranını sağladığımızı düşünüyorum. Ve fiyat işte bu şekilde yatay bir şekilde ilerliyor. Görmüş olduğunuz gibi. Yatay ilerliyor ve hareketli ortalamamıza fiyat değmiyor. Buradaki on periyotluk hareketli ortalamamıza fiyat değmiyor ve yatay bir şekilde ilerliyor. Fiyat bir iki mum bu şekilde yatay gidiyorsa artık şuna dikkat etmeniz gerekiyor. Yani o yatayla bir yatay çizgi atmak ve geçmişe bakmak. Eğer geçmişe bakacaksanız da örnek veriyorum. Siliyorum. Burada işlem, burada işleme giriyorsanız geçmişteki bakın grafiğin burasını görmeyelim. Ve grafik buradan yukarı doğru yükseldiğini görüyoruz. Bakın grafik buradan yukarı doğru yükseldiğini görüyoruz ve biz burada işleme girdik. Ve buradayız. Grafik buradan biz işleme girdikten sonra benim en yakın destek direnç bölgelerime baktığım zaman geçmişte bakın fiyat buraya, fiyat buradan dönmüş en yakın. Fiyatıma da çok yakın bir bölge. Bakın burası da fiyatıma çok yakın bölge. Fiyatın buradan döndüğünü görüyorum. Fiyatın buradan döndüğünü gördüğüm için ben eğer burada işleme giriyorsam burayı bir destek direnç olarak, yani direnç bölgesi olarak göreceğimden emin olmam gerekiyor fiyatın. Şimdi fiyat burayı direnç olarak görmüş. Az önceki çektiğimiz yeri. Giriş noktamız burasıydı. Ve bunun üzerinde bir kapanış yapmış. Tekrar fiyat görmüş olduğunuz gibi yatay ilerliyor. Az önce de göstermiştim. Orada da bir destek direnç vardı. Ve fiyat artık beyaz çizgimize, yani on periyotluk hareketli ortalamamıza temas etmeye başlıyor. Artık buralarda stop olmam gerekiyor anlamına gelir. Çünkü diğer bölgelerde daha çok fazla bir direnç olarak çalıştığı için bölgenin aşağı doğru düşme ihtimalini değerlendirmem gerekiyor. Şimdi baktığımız zaman burada buradaki çektiğimiz direnç bölgemiz, az önceki buraya göre çektiğimiz direnç bölgemiz, fiyat aşağı doğru düşerken elli periyotluk hareketli ortalamaya değmeden buradan destek alarak yükseliyor. Yani biraz daha geriye aldığımızda fiyat buraya takılmıştı. Yeni bir işlem beklerken destek bölgesi olarak burayı hedef alabilirim kendime. Yani burada da şunu ne yaparım? Örnek veriyorum. Fiyat burada da bunun altına düşmüş. Bunun tekrar üzerine çıktığında ben burayı bir işleme giriş yeri olarak belirlerim ve buradan işleme girerim arkadaşlar. Bunu da unutmamamız gerekiyor. E yani baktığımız zaman şimdi buraya hemen hemen bize verdiği kar oranına bakıyorum. Bizi burada işleme sokuyor. Düzeltiyorum. Buradaki mum da işleme sokuyor. Ve en tepesi baktığımız yer yüzde yirmilik bir kar oranı var. yüzde yirmilik kar oranı gayet makul ve iyidir. E stop olduğumuz yere baktığımız zaman beyaz çizgimize burada fiyat değiyor. yüzde on dörtlükte bir kar oranını bize burada veriyor. Gayet iyi. Biraz daha geriye doğru gittiğimiz zaman yine aynı şekilde short yönlü de kullanabiliriz. Ama vadeli işlemlerde çok fazla bunu hani tavsiye etmiyorum. Çünkü günlük mum olduğu için arkadaşlar buradaki kar oranları, zarar oranları tamamen çok risklidir. Yani yüzde onluk, yüzde beşlik bir mum da bütün kasamızı lik etme ihtimalimiz çok çok yüksektir arkadaşlar. Biraz daha geriye doğru gittiğimizde long yönlü piyasalara baktığımızda bakalım bizim için burada bir al koşulunu oluşturuyor. Görmüş olduğunuz gibi bize burada bir al sinyali veriyor. Bize burada al sinyali verdikten sonra arkadaşlar bakın tam burada sıraya giriyor hareketli ortalamalarımız. Tamamen renkleri burada oturuyor. Arkasından yüzde beş, yüzde yedi, yüzde sekizlik bir yükseliş geliyor. Peki yine aynı şekilde buraya bu fiyat niye buradan döndü deyip buraya bir yatay çizgi attığım zaman hafif fiyatımı geri çektiğim zaman zaten buranın daha önceden bir direnç, daha önceden bir destek bölgesi olduğunu görüyorum. Yani ben buradan işleme girerken şuradaki örnek veriyorum. Şuradaki nerede girmiştim arkadaşlar? Şurada. Şuradaki mumda işleme girerken zaten şöyle daha net göstereyim. Şuradaki mumda işleme girerken zaten ben bir direnç bölgesindeymişim. Ve fiyat direnç bölgesinin üzerine kapattıktan sonra en yakın direnç bölgesi olarak zaten burası beni karşılayacaktı. Ve fiyat oraya normal olarak da takılmış ve oradan da fiyat aşağı yönlü bir düşüş sergilemiş arkadaşlar. Normal, gayet sağlıklı bir düşüş de diyebiliriz buna. Yine biraz daha geriye doğru gittiğimiz zaman ve şunu söyleyeyim arkadaşlar, grafiklerde destek direnç bölgeleri çizerken olabildiğiniz kadar geriye gitmek sizin için daha iyi olacaktır. Yani o anki anlık fiyat kaçtaysa geçmişte oradaki fiyata denk gelen üç aşağı beş yukarı yüzde beşlik yüzde onluk oynamaların olduğu yere denk getirip oralara, oralarda destek direnç bölgesi aramanız sizler için daha faydalı olacaktır. Yine baktığımız zaman hareketli ortalamamız bize burada bir al sinyali sağlıyor. Görmüş olduğunuz gibi bakın tamamen sıralı bir şekilde beyaz, sarı, mavi yani on, yirmi, elli periyot hareketli ortalama sıraya burada geçiyor. Ve arkasından yüzde yedilik bir mum ve ilk beyaz temas ettiği yere baktığımız zaman da Şuraya kadar yüzde yirmi altılık düzeltiyorum. yüzde yirmi üçlük, yüzde yirmi beşlik bir kar oranı veriyor. Altında bir kapanış yaptığı yere baktığımız zaman da sarının yüzde on sekizlik bir kar, kar veriyor ve en tepesi de arkadaşlar hemen hemen yüzde kırklık bir kar oranını çok rahat bir şekilde görmüş oluyor. Yani hareketli ortalamalar bize trendin gücünü gösterecektir ve bizlere de kar aldıracak. Arkadaşlar yine baktığımız zaman bir alt sinyalini bize buradan veriyor. Buradan en tepesine baktığımız zaman yüzde otuz iki, yüzde otuz ikilik bir kar oranı söz konusu. Beyazın altında kapattığı ilk yerde yüzde on ikilik, mavinin altında kapattığı yerde de yüzde on ikilik bir kar oranı yine var. Tabii ki buradaki kar oranlarını destek direnç bölgelerini belirleyerek işlemde kalırsanız buradaki kar oranlarını maksimum en tepeye kadar taşıyabilirsiniz. Yani burada bir direnç vardır. Hatta şuraya da bakalım. Fiyatın buradan dönmesi niye dönmüş? Baktığımız zaman geçmişe doğru fiyata getirdiğimiz zaman bakın bir destek direnç bölgesi olarak burası daha önceden çalışmış. Geçmişe doğru baktığımız zaman şu bölgeler ve fiyat bu bölgelere görüyor. Bu bölgelerden çıkıyor. Yani eğer destek direnç bölgesini belirleyip geçmişti ve işlemde bu şekilde kalırsanız emin olun ki buradan zirveden de malı satabilirsiniz ve buradaki yaklaşık nerede vermişti bize? Şuradan şuraya baktığımız zaman yüzde otuzluk kar oranını çok rahat bir şekilde alıyoruz arkadaşlar. Hani o yüzden destek direnç bölgelerine çok fazla önem göstermemiz gerekiyor. Buradaki aradaki sinyallere bakmıyorum. Çünkü onlar bizim koşullarımızı sağlamıyor. Sağlamadığı için, yani şuradaki sinyaller bizim koşullarımızı sağlamadığı için onlara bakmıyorum. Ve yine biraz daha geriye gittiğimiz zaman artık bayağı eskiye gitmiş olduk. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar trendlerin, yani hareketli ortalamaların ne kadar sağlıklı bir şekilde çalıştığını da çok rahat bir şekilde görüyoruz. Beyaz olan on, sarı olan yirmi, mavi olan elli periyotluk hareketli ortalaması ve fiyatların nasıl iyi bir şekilde hareketli ortalamaları takip edip yukarıya yönlü çıktığında çok rahat bir şekilde görüyoruz arkadaşlar. Her zaman söylediğim gibi destek direnç bölgelerini mutlaka kullanın. Hareketli ortalamalar size trendi verecektir. Destek direnç bölgeleri de sizlere tepki bölgelerini verecektir ve bu şekilde maksimum kar oranına sahip olmuş olacaksınız. Anlatmış olduğum eğitim videosunu beğendiyseniz de eğitim videomuzu beğenip kanala abone değilseniz de kanala abone olursanız çok sevinirim. Benim bu eğitim videosu hakkında anlatacaklarım bu kadar. Bir sonraki eğitim videomuzda görüşmek üzere diliyorum. Hoşça kalın, bol kazançlar.